Hello everyone. Bugün BetBlockGames projesini inceliyoruz. Evet, hızlı bir şekilde piyasaya girmek için BetBlock, Binance Smart Chain'deki e, altyapıyı kullanarak mobil app spor bahis uygulamasını geliştirdi. E, BetBlock'taki tüm işlemler için bir kripto para birimi kullanmak blockchain içinde sağlanan şeffaflıkla faydalanacaktır demişler. E, dilerseniz siteyi incelemeye devam edelim. Burada Binance Smart Chain altyapısı kullanıldığında ve PancakeSwap'ta e, altyapısı olarak, yani Binance Smart Chain altyapısı kullanılıyor. PancakeSwap üzerinden satın alabiliyorsunuz aslında. Bunu demek istiyorum. E, burada her büyük e-spor sahnesinde favori takımımıza bahis yaparak BetB kazanın diye belirtmişler. Simgelerini buradan görebilirsiniz zaten. E, bunun dışında I D O için üç saat kaldığı söyleniyor. E, şimdi bize katılın diye belirtmişler burada. Basarak Telegram adreslerinden direkt olarak e, işlemler yapabilirsiniz ve e, topluluklarına katılabilirsiniz. BetBlock yeni nesil e-spor bahis uygulamasıdır diye belirtmişler. E-spor dünyasında aktif bir ekip kullanarak, e, aktif bir ekip tarafından kurulan topluluğumuzun favori takımlarına bahis yaparak kar elde etmelerini sağlayan yenilikçi özellikleri getirmeyi amaçlıyoruz demişler. Biz bet dağıtmak için e, Blok Ethereum, e, burada biraz altyapı zayıf galiba İngilizceleri. Onun için yazı yanlış yazmışlar. Binance Smart Chain ve kripto kullanıcılar tarafından kullanımın artması demişler. E, ilk D E X teklifini, yani I D O başlamadan önce birkaç ortaklığın son ayrıntılarının üzerine çalışıyoruz demişler. İlerledikçe size güncellemelerden haber vereceğiz diye bahsediyorlar. Direkt olarak burada Twitter adreslerini görebilirsiniz. Direkt takip ederek biz de topluluklarına katılalım. on beş bin yakın bir takipçileri var. Sayfa yenileyelim. Grafiklerde bir sorun oluştu galiba. Evet. Grafiklerinde bir sorun görünüyor. Resimler verilmiyor şu an Twitter'da. Burada on sekiz saat önce falan burada paylaşımları görebilirsiniz. Aktif olarak kullanıcıları burada uyarıyorlar. Buradan devamını okuyabilirsiniz veya white paper gibi light paper'ın da basit, yani daha white paper olması için biraz daha geniş kapsamlı olması gerekiyor bildiğiniz gibi. Bunlar şu anlık burada e, bir light paper oluşturmuşlar. Buradan detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Ekiplerinden bahsediyor. Top, e, en iyi oyuncularından falan bahsediyor. Burada hepsi verilmiş. Bakalım buraya bir Türk oyuncu var mı diye bakıyorum. Evet. Fortnite oyuncuları, Rocket League oyuncuları vesaire, burada hepsi var. Tokenomileri burada. Gördüğünüz gibi sembolleri B E T B, B E P yirmi altyapısı kullanılıyor. Binance Smart Chain yani. dokuz yüz elli milyon B E T B arzı var toplam. Yakılan şu anlık yok. üç yüz milyon tanesi e, sirkülasyon, yani listelenmiş. PancakeSwap'ta şu an yayınlanmış. Onu alabiliyorsunuz. Market cap listelenmesinden bahsediyor. Şu anlık toplam otuz üç milyon dolarlık bir hacim söz konusu diyorlar. E, I D O ücreti yeni çıkacak, üç saat önce üç, üç saat sonra çıkacak olan I D O şeyi iki sentten başlayacak demişler. E, burada diğer bilgiler mevcut. Takım için yüz milyon tane ayrılmış. yüzde ellisi kilitlenecekmiş iki yıl boyunca. yüzde ellisi de dört sene boyunca, dört sene sonra kullanılabilecekmiş.
Ee, burada iki yüz milyon B T P marketing için ayrıldığından bahsediyor. Gerekli detayları burada vermişler. yüzde ellisi şimdi başlangıç için kullanılıyor. yüzde yirmi beşi kilitleniyor iki yıl. yüzde yirmi beşi ise dört yıl sonra kullanılacak şekilde ayr-, ayarlanıyor. Operasyonlar için iki yüz milyon tane ayrılmış. Ee, başlangıçta sıfır hiç kullanılmayacak. yüzde yirmi beşi kilitleniyor bir yıl. yüzde ellisi iki yıl. yüzde yirmi beşi dört yıl olarak kilitlenmiş. Ee, burada da oyuncu, oyuncular için bir ayrılan para var. Ondan bahsetmiş. Burada I D O detaylarından bahsedilmiş. Ee, çalıştırma saati burada ayın sekizi Haziran olarak belirtiliyor. Toplam buradaki e, bakın burası takas kuru dolar olarak geçiyor. U S D T Tether olarak kullanılıyor yani. Uygulamaları çıkacak. Mobil uygulamaları. Ondan bahsetmişler burada. Geçelim. Zaten uygulama burada gösteriyor uygulamaları. Yavaş yavaş Apple Store'da ve Google Play'den indirebileceksiniz. Zamanı geldiğinde ama şu an açık değil. Geliştirme aşamasında. Öne çıkan her büyük e-spor oyunları diye bahsetmişler. LoL, Rocket League, Fortnite, Counter Global diyebilirsiniz. Ve hepsinin aklınıza ne gelirse var. Tüm resmi yarışmalar, gerçek zamanlı oranlar. Ee, burada iddia oynamış gibi aynı şekilde bahis yapabileceksiniz yani bu sistem içerisinde. LoL gördüğünüz gibi aynı anlattığım gibi işte bunların hepsi burada. FIFA yirmi bir, Valorant, Dota hepsi burada var. Ee, ortaklıkları burada oyuncularla tıklayarak oyuncuların içine bakalım isterseniz. Görüyorsunuz takipçilerini falan zaten hepsi bu projeyle beraber çalışıyorlar. Twitter'da bir sorun var belli. Evet. I D O'yu burada görüyorsunuz zaten. Hala geri sayım devam ediyor. Roadmap bölümü burada. İkinci çeyrekte web sitesi hazırlanmış. Telegram kurulmuş. I D O ve stratejik token marketing, marketing demişler. Çeşitli ortaklıklara dayalı e, stratejik pazarlama kampanyası diyorlar. E, kripto et-, etkileyenler, oyuncular, yayıncılar ve etkinlikler demişler. Üçüncü çeyrekte sınırlı sayıda oyuncu ve sahip için kapalı beta lansmanı diye belirtiliyor. Dördüncü çeyrekte ise dünya çapında elçiler, oyuncular ve sahipleri olan etkinlikler Avrupa, Amerika ve Asya bölgelerinde resmi mobil uygulaması yılın son aylarında çıkacağından bahsetmişler. N F T pazar yeri sürümünden bahsediliyor. iki bin yirmi ikideki hedefleri burada. Tokenomilerini anlattım size az önce white paper bölümünden. E, arz beş yüz milyon yazıyor. Listeleme ve piyasa değeri şu an burada belirlenmiş. Diğer detaylar bu şekilde belirtiliyor. N F T bölümü burada. Oy-, toplamak için favori oyuncunun kartları demişler. Burada onları inceleyip veya satın alabileceksiniz zamanı geldiğinde veya siz bir, e, N F T oluşturup burada satıp pazarlayabileceksiniz. Onları bahsediyorlar. Detaylı şekilde burada bilgileri vermişler. Buradan da direkt olarak PancakeSwap üzerinden yatırım yaparak token'ı destekleyebilirsiniz. Yani paranızı B N B'nizi dolara çevirin diye burada belirtmişler size. üç saat sonra da I D O'nun başlayacağından bahsediyorlar zaten burada sizlere. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.